Bak Neler Oldu kanalından herkese merhaba dostlar. Cüneyt Arkın'ın oğlu Murat Arkın kimdir ve kaç yaşında? 4 Mayıs 1975 yılında İstanbul'da dünyaya gelen Murat Arkın'ın kimlikteki ismi Murat Cürekli Batur'dur. Kendisi 47 yaşındadır. Babasının izinden giderek oyuncu olan Murat Arkın babasına olan benzerliği ile dikkat çekiyor. Çocukken babası Cüneyt Arkın'ın rol aldığı Vatandaş Rıza ve Önce Hayırlı Ölür isimli filmlerde çocuk oyuncu olarak rol almış ve oyunculuk deneyimini tatmıştır. Murat Arkın Marmara Üniversitesi Enformatik Bölümü mezunudur. Yüksek lisans için gittiği Londra'ya yerleşen Arkın bir süre burada yaşadıktan sonra Türkiye'ye dönerek oyunculuk yapmaya başladı. Londra'dan döndükten sonra ilk olarak Pis Yedili dizisinde boy gösteren Murat Arkın daha sonra Börü ve Dağ filmlerinde rol alarak adından söz ettirmiştir. Ve Dağ 2 ve Börü gibi film dizi projeleri ile oldukça ünlenmiştir. Bu gibi faydalı videoların devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.